Gittim doktora.
Ha.
Neyse. Bacağıma ozon yapıyor. Kesinlikle ve şimdi inanmazsın güleceğim.
Niye?
Öyle sizin kilonuz yok dedi. Tabii ki spor yapacaksınız. Ama öyle korkulacak bir kilonuz yok. Ee, yediklerinize dikkat edin dedi. Arkadan haftada en az bir kere ama iki kere olmak üzere ayak paça çorbası içeceksin.
Tabii.
En büyük kolajen dedi. Gelirken içtim.
İyi yapmış.
Evet. Ya.
Keşke anacına da bir al bir kase getir. Kavanoz.
Yo, ben yanıma aldım, evde içtim.
E bana niye almadın?
Ay alsam niye aldın benim yemi?
Aa, oradan telefon et.
Yarın gider alırım. Şimdi gider alırım. E niye?
Hayır.
A İstiyorsan alırım.
Oradan telefon edemez misin anne sana da alayım mı diye.
İstiyorsan alırım. Yarın gideceğim, yarın istiyor musun?
Şimdi değil. E, istiyorum tabii.
Tamam ama sen ayak kola içemezsin. Ama ayakla paça karışık böyle içi sıvı sümük gibi biraz.
Ayak kola mı?
Kolajen o işte.
E, biliyorum.
Ha. Mide hapını al sabah, biraz mideye ağır geliyor.
E, ben şey içerim, işkembe içerim.
İşkembe demedi, paça dedi.
He.